Uzman nöropsikolog Doktor Alptekin Aydın tarafından geliştirilen qpan tedavi yöntemiyle otizmli çocuklarında gördükleri değişimi anlatan aileleri ekranlara getirmeye devam ediyoruz. Geliştirilmiş yapay zeka destekli programları sayesinde kısa zamanda büyük yol kat eden çocuklar ailelerin yüzünü güldürüyor. Efendim Seda Hanım ve oğlu Hikmet bizlerle birlikte. Şimdi bulunduğumuz yer Frankfurt Rehabilitasyon Merkezi'nde biraz önce QEG çekimi yapıldı. Ne haber Hikmet, iyi misin?
İyi misin?
Eee,
Konuş anneciğim, iyi misin?
evet.
Çok güzel.
Orasını
Evet. Şimdi Seda Hanım, nasılsınız, iyi misiniz diye soralım önce.
Çok teşekkür ederim, iyiyiz.
Sanırım daha önce Londra'ya TMS tedavisi için geldiniz.
QEG çekildi. Onun sonucu itibariyle Londra'ya gittik. Tedavimizi uyguladık 2 hafta, 3 hafta civarında. Ondan sonra eve gelip biraz geri döndükten sonra tekrar başlık tedavisine de başladık. Bunun sonucu itibariyle şöyle söyleyeyim ki yani çok güzel gelişmeler var. En başta şöyle söyleyeyim, kendisine zarar veriyordu. Bizim için çok büyük bir olaydı. O zarar verme tamamen yok oldu. Okulda sıkıntılarımız vardı. Sürekli okuldan gidip almam lazımdı. Okul yasağı gelmişti. Bunun gibi 3 ay okula gidemedi dolayısıyla. Bunların hepsi kalktı. Tabii ufak tefek yine sıkıntılar yaşasak da ama bunlar kaldırılabilir. Yani normal halde algılayabiliriz. Yani bunun gibi bir sürü değişik şeyler yaşıyoruz. Kalabalık ortama girme gibi, havalimanına, sonra alışveriş merkezine, restoranta gitme gibi şeyler yaşıyoruz diyeyim. Yani daha iyi oluyor. Şu anda çok büyük gelişimler var. Ailede de direkt bize birebir söylüyorlar işte gelişimi.
Mutlusunuz yani genel olarak.
Kesinlikle mutluyuz. Sonuçtan daha 6 aydan az bir sürede güzel sonuçlar aldık.
Evet.
İlaç,
Daha önceden şimdi 12 yaşına kadar herhalde daha önce buna benzer bir tedavi falan ya da eğitim herhangi bir şey yaptınız mı?
oğlum otistik ve dikkat bozukluğu var.
Hı hı.
Otistik üzerine spesifik olarak çalıştık ama ondan sonra dikkat bozukluğunda çok agresiflikler geldi. Onun ilerisinde şöyle söyleyeyim, ilaca başladık ve ilaç onu daha iyi yaptı mı desem bilemiyorum. Çok daha kötü yerlere geldik.
Öyle mi? Nasıl bir ilaç?
Psikolojik ilaç ve biraz da böyle mutluluk hormonu diyeyim ama onlar iyi yapmadı yani sadece durdurdu. Biz bu tedavi uyguladıktan sonra ilacı da azalttık. Yani yok edemedik ama azalttık. O da bizim için çok büyük bir avantaj diyeyim.
Tabii ki.
Çünkü vücuduna zarar vermeye başladı o ilaç. Kilo almaya başladı. Hareketlerinde yavaşlıklar oldu. Algılamada sorun yaşadık. Şu anda daha daha iyiye gidiyoruz. Yani tedavi daha sonuçlandırmadık ama Sonuçlandırmadığımız halde biz gelişimi görüyoruz.
TMS tedavisi gördünüz Londra'da, başlık tedavisiyle devam ettiniz, gelişmelerden mutlusunuz. Bugün de yine nörolojik olarak gelişmeleri takip etmek için QEEG çekimini yaptınız. Tedaviniz devam edecek. Ama bayağı Hikmet'le güzel sohbet ediliyor yani şu an. Daha önceden böyle olmadığını söylüyorsunuz. Biz tabii görmediğimiz için bilmiyoruz.
İletişim olarak da yani komünikasyon olarak da böyle soru cevap çok daha zorlanıyorduk. Şu anda daha daha iyiyiz yani. Aynı şekilde tekrar etmek istiyorum. Yani okulda bizim için çok büyük önem taşıyor. Okulda sorun yaşıyorduk gerçekten. Birebir bakıcısı var. O birebir bakıcısından bile nasıl diyeyim yani saldırgan, aynı şekilde bize de saldırgandı, okula da saldırgandı ama bu saldırganlık bitti.
Evet, çok önemli bir şey o. Kendine de zarar veriyor diyorsunuz, onu da yapmıyor. Peki öğretmenler ne diyor bu gelişmelere?
Öğretmenler memnun tabii ki de. Yani şikayet almıyorum en başta. Onlar memnun, biz memnunuz. Çocuğumuz mutlu. İlk baştan hemen anlattık durumu, izah ettik ne yapacağımızı. Onlar da zaten izin verdiler. Biz onların izniyle sizlerin yanına gelebildik ve tedavi uyguladık, öyle diyeyim.
Yani öğretmenlere dediniz ki böyle bir tedavi yöntemi varmış. Bunu denemek istiyoruz. Onlar da büyük ihtimal dediler ki deneyin mi dediler. <laughs>
Deneyin dediler. Bak onlar da yani görüyorlar sonucu aslında.
Evet.
Yakın zamanda yine veli toplantısı var, oraya gideceğiz. Bakalım şimdilik ne diyecekler. Çok merak ediyorum.
Evet. Size çok geçmiş olsun Seda Hanım. Çok memnun oldum. Hikmet, seninle tanıştığıma da çok memnun oldum. <laughs> Sen bir şeyler söylemek istiyor musun?
Polis helikopter.
Polis helikopteri birazdan gelecekmiş.
Onun kardeşinden hediye istiyor. O yüzden sürekli polis helikopter istiyor. Yani yakın zamanda kardeşi olacak.
Evet.
Öylelikle de kardeşinden polis helikopter istiyor. Biz de ona geleceğini söyledik yakın zamanda.
Evet. Kardeşle beraber polis helikopteri de gelecekmiş. O zaman buyurun.
Bebek konusuna da gelecek olursak yani bebekleri de kati suretle sevmiyordu. Yani bu tedaviyle bir mucize oldu. Şu anda çocukları, bebekleri seviyor ve onlarla iletişim haline geliyor. Yani ne istiyor şimdi? Yani onların düşüncelerini merak ediyor. Bu bile bizim için çok büyük bir şey.
Peki tuvalet alışkanlığı falan?
Tuvalet alışkanlığı gece sıkıntımız vardı. Onlar da azaldı. Yani gece bez bağlıyoruz. Şu an normal gündelik hayatta değil ama gece bez bağlıyorduk. Onlar azaldı. Çünkü yoksa çok dışına çıkma gibi sıkıntılar yaşıyorduk. Azaldı. Ama tedaviyi eminim daha önce bitirmiştik. Tekrar başlayınca geri duruyor. Tedaviyi bitirdiğimiz an geri bitiyor. Tamamen yok oluyor. Onu yaşadık yani.
Bir süre bu tedaviyi o zaman devam ettireceksiniz. İnşallah önümüzdeki süreçte görüşürüz tekrar. Hikmet de daha iyi olur. Siz de yeni bebeğinizi sağlıkla kucağınıza alırsınız. Çok memnun oldum Hikmetciğim. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak, olur mu?
Evet. Sen de kendine iyi bak.
Hı hı. Tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>